Hanımlar herkese merhabalar. Bir beden ince gösterme garantili, her dolapta olması gereken muhteşem etekli bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf Oysho kumaştan üretilmiştir. Ürünümüzün tunik boyu altmış sekiz, arka boyu yetmiş sekiz santimdir. Eteğimizin beli lastikli yüz santim ve yanlarında nervür detayları bulunmaktadır. Üstelik elli dört bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk füme, siyah, kahve, bej ve lacivert olmak üzere tam beş renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.